Merhaba arkadaşlar, Kodverse YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda temel düzeyde bir montaj nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Öncelikle montaj yapabilmek için Vegas Pro on üç sürümünü kullanacağız. Programı çalıştıralım arkadaşlar. Vegas Pro on üçü çalıştırdıktan sonra yapmamız gerekenleri size aktaracağım. Evet, programımız açılıyor şu an. Evet, programımızın arayüz kısmı gördüğünüz gibi bu şekilde. Şunu söyleyebilirim, e, klavyeden sadece üç tane tuş kullanacağız. Ama önce e, materyallerimizi nasıl ekliyoruz, e, onu göstereyim. Şimdi benim kullanacağım üç tane e, şey olacak, e, materyal olacak. E, bir tanesi eski bir video, yani YouTube'da paylaştım. Sonra logo ve altına da bir tane müzik ekleyeceğiz. E, hadi bakalım bunları nasıl yapıyormuşuz görelim şimdi. E, şöyle tutup sürükle mantığıyla da yapabilirsiniz ya da en sağlıklısı, e, eğer İngilizce sürüm kullanıyorsanız, kullanıyorsanız File'dan Import Media dedikten sonra buradan Desktop'u seçip e, videomuzu seçmek. Şu şekilde videomuz buraya gelecektir medya kısmına. Onu da şu şekilde e, yaptığınız zaman, yani sürükle bırak mantığıyla buraya aktardığınız zaman videomuz gelmiş oluyor arkadaşlar. Bunu isterseniz kapatabilirsiniz, isterseniz oraya alabilirsiniz, hiç fark etmez. Ee, şuradan File Import Media dediğiniz zaman o ekran e, yeniden gelecektir arkadaşlar seçtiğiniz zaman. E, şunu söyleyeyim. E, öncelikle mouse'un tekeriyle e, şu şekilde yakınlaşabiliyoruz. Uzaklaşmak için tekrardan e, mouse'un tekeriyle çıkmamız gerekiyor. E, ayrıca e, videomuz buraya geldikten sonra e, klavyeden kullanacağımız üç farklı tuş var demiştim. E, birincisi S tuşu arkadaşlar. Klavyedeki S tuşu videoyu istediğiniz yerden kesmenize sağlıyor. Mesela buradan S'ye basalım şöyle. Geldiğiniz zaman hani bir, bir kere mouse'u sol tıklıyorum. Sonrasında S yaptığım zaman istediğim yerden kesebiliyorum. Tekrar kontrol Z ile bunları istersem geri alabilirim arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. E, bu tuş önemli çünkü zaten e, montaj yaparken istenmeyen kısımları kesmemiz gerekiyor. E, ayrıyetten e, şunu söyleyebilirim. Bazen e, görüntüyle sesi ayırmamız da gerekebiliyor. Yani e, şöyle söyleyeyim, eğer istemediğimiz bir ses varsa, e, diyelim mesela videonun başında e, şöyle bir ses geliyor. Diyelim bunu keseceğiz ama görüntü olsun, ses olmasın istiyoruz. Yakınlaşıyoruz buraya kadar. E, şuradan şuraya kadar mesela S tuşuyla keselim. Bunu şöyle bir kenara kaydıralım. E, burada görmüş olduğunuz gibi ses ve görüntü e, beraber oynuyor. E, burada yapmamız gereken şey, eğer silersek delete tuşuyla, klavyeden delete tuşuyla sildiğimde e, görüntü de gidecektir. Ama görüntünün gitmesini istemiyorsak, sadece e, videomuzdaki bir sesten rahatsızsak yapmamız gereken tek şey U tuşuyla, yani klavyeden U tuşuna bir kez bastığımızda bu görüntü ve ses birbirinden ayrılmış olacaktır. Ve istediğiniz gibi sürükleyip bırakabilirsiniz. Ve bu sayede e, sadece ses kısmını seçip silebiliyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi artık videomuzda herhangi bir ses yok. Hani giriş kısmından bahsediyorum. E, bu şekilde siz de kendi videolarınızı editleyebilirsiniz. E, ayrıca ses ayarını göstereceğim. E, mesela bu videodaki ses ayarı şu anda oldukça yüksek. Bunu azaltmak için şöyle geldiğinizde bakın şöyle bir işaret çıkıyor yukarı aşağı doğru. Bunu böyle aşağı çektiğinizde şu ses e, dalgalarının kısal, e, kısaldığını göreceksiniz. Eğer bunu yaparsanız e, videonuzdaki ses de azalacaktır arkadaşlar.
Videoda okulumuzdaki oryantasyon programının
Ayrıca bir diğer yol daha var. E, videodaki tüm sesleri azaltmak için şuradaki e, output fader dediğimiz e, özelliği yine buradan bunu da azaltıp çıkartarak sesi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
amaçlarını
Bunlar önemli adımlar. E, bir diğer e, özellik ses, hani bazı videolarda görüyoruz hani ses azalıyor, artıyor, bunu nasıl yapıyorlar diye merak ediyor olabilirsiniz. E, onu şu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Hemen göstereyim. E, videonuzun başına geldiğinizde e, şu tarz bir şey yelpaze göreceksiniz. İlk başlarda yakalaması birazcık zor olabiliyor. E, şöyle bir saniye. Evet, bunda şu beyaz çizgiye göre bakıyorsunuz. Bu beyaz çizginin üstüne geldiğinizde ya da beyaz çizgi yoksa buradaysa şu şekilde üstüne geldiğinizde bir tane yelpaze çıktığını görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım yakalayabilmişsinizdir o ayrıntıyı. Yelpazeden bahsediyorum. Şu çizgiden değil. E, Yelpaze geldikten sonra şöyle göstereceğim. Mesela şöyle. Ee, şöyle. Yelpazeyi şöyle çektiğiniz zaman arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi şuradaki ses dalgaları azdan e, yükselerek e, yani alçaktan yükseğe doğru hareket edecektir. Bu da video girişleri için e, kullandığımız bir özellik. Yani video girişlerine genelde montaj yaparken sesin birden değil de
Oryantasyon programına nasıl başlanır?
Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs
böyle azalarak e, gittiğini görürsek daha sağlıklı olacaktır. Daha kaliteli bir videomuz olacaktır. E, aynı şey görüntüye de yapıyor, yapıyoruz. Tabii ben burada kullanmışım. Siz mesela deneyebilirsiniz. Şuradan şunu keselim mesela. E, sağ tuş cut Derseniz pardon. E, sağ tuş mesela şuradan split derseniz bu da ayırmaya yarıyor. S tuşu gibi. E, şuraya geldim mesela. E, buradan şöyle görüntüye e, şöyle karartarak mesela gelmesini istiyorum. İzleyelim şimdi. Görmüş olduğunuz gibi karartarak girdi arkadaşlar. Şu şekilde. E, bunu video sonlarına da yapabiliyorsunuz. Nasıl yapabiliyorsunuz? Şu şekilde mesela. Onu da sondan yelpazeyi şöyle çekiyorsunuz. Ve kapatırken yine kararmış oluyor görüntümüz. E, bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, video giriş ve sonlarında e, videonuza e, olumlu bir etki e, katacaktır. Bir diğer bahsetmek istediğim özellik e, şu hmm, opak görüntü özelliği. Opak görüntü özelliği nedir diyorsanız, opak görüntü özelliği şudur arkadaşlar. Mesela e, videomuzda ortada bir yere gelelim mesela. Diyelim ki bu görüntünün birazcık daha opak olmasını istiyoruz. Şu şekilde. Yani burada yapmamız gereken şey görüntümüzü şu şekilde yukarıdan aşağıya doğru oku indirmiş oluyoruz. Bu oku indirdiğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda biraz bir kararma olacaktır. Hepten indirseniz e, simsiyah bir ekranla karşılaşacaksınız. Aynı seste yaptığımız gibi sesi nasıl azaltabiliyorsak görüntüyü de bu şekilde e, opaklaştırabiliyoruz, yani karartabiliyoruz ya da daha belirgin olmasını sağlayabiliyoruz. Bunları buradan yapıyoruz arkadaşlar. E, bir özellik, e, bazen telefonla çekilen videolarda bununla karşılaşıyoruz. Hani görüntümüz tam olarak hani bu şekilde gelmiyor, yatay geliyor. O zaman görüntüyü döndürmeniz gerekiyor mesela. Bunda mesela sağ tıklayıp Select in Project Media List deyip buradan arkadaşlar tekrar e, sağ tıklayıp şurada rotate özellikleri var. Rotate döndürmek demek, yani saat yön e, tersine mi yoksa saat yönünde mi döndürmek istiyorsunuz? Bunları buradan e, seçiyorsunuz arkadaşlar. Tersine ise bunu, normal saat yönü ise bunu seçiyorsunuz. Bu şekilde videomuzu döndürebiliyoruz. Mesela şu şekilde. Tekrar eski haline geri döndürelim. Görmüş olduğunuz gibi videoyu döndürmek de oldukça kolay. Şimdi yavaşlatma ve hızlandırma özelliği var. Ee, bundan da bahsedeyim. Ee, diyelim videomuz bu olsun arkadaşlar. Ee, şu kısmı diyelim sadece şuradan yine S ile kesiyorum. Şu kısmı diyelim hızlandırmak istiyorum. Bu kısmı nasıl hızlandıracağım arkadaşlar? C T R L tuşuna bir kez basılı tutuyorum ve videonun sonuna geliyorum. Eğer siz e, bu ok sola doğru giderseniz videonuz kısalacağı için daha hızlı hareket edecektir. Ve sağa doğru hareket ederseniz de videonuzu yavaşlatmış olursunuz. İzleyelim. Şöyle mesela oldukça hızlandırdım galiba.
Gördüğünüz gibi video hızlı bir şekilde hareket ediyor.
Bunu da zarfın içine koyuyoruz.
Yavaşlandırma, yavaşlattırmak için ise aynı şekilde kontrole basılı tutup şu şekilde çekiyorum. Ve görüntü daha yavaş, slow motion'da hareket ediyor.
Bunu da zarfın içine.
E, bu şekilde siz de videolarınızı editleyebilirsiniz. E, yavaşlandırma ve hızlandırma özelliğinden bahsettik. E, bir diğer özellik, e, diyelim ki biz buna bir ses eklemek istiyoruz, müzik eklemek istiyoruz. Nasıl yapacağız? Şuraya bir kere tıklıyoruz. Insert, hani boş bir yere sağ tıklıyoruz. Insert Audio Track derseniz müzik dosyası, Video Track derseniz de video dosyası eklemiş oluyoruz. Audio Track diyelim. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde yeni bir e, alan geldi, çalışma alanı geldi. Buraya yine aynı şekilde File, Import, Media'dan e, yüklemek istediğimiz ses dosyasını buradan seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buraya geldi. Joker parçası. Şu şekilde yerleştirebiliriz. Ve ayrıyetten mesela e, bunu mesela tüm e, şeye yaymak istiyorsanız işte kontrol yapıştır yapabilirsiniz. Şu şekilde kontrol C, kontrol V. Bunları gayet kolay kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde tüm alana yayabilirsiniz istediğiniz müziği. Ee, bir diğer bahsedeceğim şey e, şu olacak. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi Explorer penceresi haricinde farklı pencereler var. Transitions, Video F X, Media Generations. Bunlar e, ne işe yarıyor? Ondan birazcık bahsedeyim. Transitions mesela geçiş efektleri. Mesela üç boyutlu geçiş efektleri var. İşte daha farklı flash var. Bunların üstüne tıkladığınızda üstüne geldiğinizde nasıl bir geçiş efekti olduğunu size söylüyor. Ee, burada birçok geçiş efekti var. Bunların hepsini tek tek göstermeyeceğim tabii ki. Sizin kurcalamanız gerekiyor. Mesela buradan bir tanesini seçelim. Rastgele bir tanesini. Ve şöyle bunu tutup e, videomuzdaki yere, tabii ki görüntünün üstünde olması gerekiyor şu şekilde. E, videomuzdaki yerin e, şu çizgi kısmına getirmemiz gerekiyor. Videonun üstüne değil, şu şekilde mesela buraya getirelim. Bırakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi ekranımıza geldi. Buradan ayarlarını seçebiliyorsunuz. Horizontal mı, vertical mı olsun, yönü ne tarafı olsun falan. E, gayet kolay. Mesela buna yaptık, şuraya yapmıştık zannediyorum. Bakın görüntü artık bu şekilde gelecektir. E, bu şekilde geçiş efektlerini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Milyon tane efekt var zaten burada. Hepsinin üstüne geldiğinizde de nasıl efektler olduğunu size söylüyor. Ee, Sonraki aşamaya geçelim. Sonraki aşama arkadaşlar, e, şuradaki video F X özelliği. Bu da videoyu kendi, e, onarmasını sağlıyor. Yani, e, şöyle söyleyeyim. E, videonuzda, e, efektler ekleyerek, e, videonuzun görüntüsünü tamamen değiştirebiliyorsunuz. Mesela Blue Midtones demiş. Bunu bu sefer en başına değil de videomuzun ortasına aktarmamız gerekiyor. Şuraya atalım. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz gibi daha farklı bir görüntü elde ettim. Ee, sadece blue tonlarında mavi tonlarını öne çıkaran, e, bir efekt eklemiş oldum. Şuradaki görüntüyle, e, şöyle söyleyeyim.
Yurda ilk geldiğinde karşında.
Ile şuradaki görüntü arasında dağlar kadar fark olabilir. Sadece ekleyeceğiniz bir efektle. Bunları teker teker, e, ekleyip, e, bakmanız gerekiyor arkadaşlar. E, müziğin sesi de çok olmuş. Onu da şöyle kısmanız gerekiyor mesela. Arka plan müziği ekliyorsanız her zaman videonuzun sesinden çok daha az olması gerekir ki burada konuşulanlar anlaşılabilsin arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, bir diğeri de şu Media Generations özellikleri var. Bunda da kendiniz medya oluşturabiliyorsunuz. Neler yapabiliyorsunuz? Ee, kısaca bahsedeyim. Hani şu filmlerde işte video sonlarında görmüş olduğumuz, e, video bitiminde filmlerde böyle bir kayan yazı çıkar ya. Onları ya da daha farklı efektleri hepsini buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela, e, neredeydi o? Şu şekilde hmm, credit roll şu. Şu şekilde buraya eklerseniz bunu da görmüş olduğunuz gibi buraya H D R kısmına işte ana başlıkları, sub item dediği yerlere de işte oyuncu isimlerini falan yazmanız gerekiyor. Atıyorum oyuncular Aykut Türe yazabilirsiniz buraya. E, bu şekilde bunu ayarlıyorsunuz. Zaten kullanımı oldukça kolay. Buradan da görebiliyorsunuz. Hatta özelliklerini seçmek için de şu şekilde sağ tuşa bastırıp şöyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, diğer bahsedeceğim şey, e, son olarak bahsedeceğim şey, e, render ayarı. Videolarda render almak, e, gerçekten çok önemli. Yani, e, siz öyle bir render alırsınız ki boyutu atıyorum beş gigabayt olur ama, e, ya da daha farklı bir render alırsınız. İşte üç yüz dört yüz megabaytta o videoyu sağlam bir kalitede yayınlayabilirsiniz. Hani video kalitesi gerçekten çok önemli bir faktör. Boyutu da öyle. E, diyelim videomuzu bitirdik. Şuraya kadar render alacağız. Nasıl yapıyoruz? Şu yukarıda görmüş olduğunuz sarı oklar render almamızı sağlıyor. Şu şekilde Render almak istediğimiz yeri şöyle seçiyoruz. Diyelim sadece buraya kadar alacağız. E, size tavsiyem burada düzenleme yaparken eğer donma varsa bunu best değil de şu şekilde best değil de preview'de e, düzenleme yapın. Çünkü aksi takdirde Vegas Pro e, çok yavaşlayacaktır. Ama render alırken bu best'te full olarak kalsın arkadaşlar, en iyi render için. E, benim render ayarlarım şu şekilde. Hani bunu da herkes öyle kolay kolay paylaşmaz. E, şöyle göstereyim hemen. Render dedikten sonra benim YouTube için e, yaptığım bir render modülü var. Bunu da uzun süre kendim araştırmalarım sonucunda ve bir şeyleri deneyerek kendim buldum. E, paylaşayım. Render dedikten sonra birazcık beklemeniz gerekiyor. Benim son olarak şu bin seksen p internet son. E, bunu kullanıyorum. Ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. İnternette işte H D bin seksen özelliğinde main yirmi dokuz dokuz yüz yetmiş N T C. Bu ayarları değiştirirseniz arkadaşlar, e, daha yüksek kalitede ya da daha düşük kalitede de sahip olabiliyorsunuz. Burada işte average, ortalama, e, oran, şu oranlar çok önemli mesela. E, onun haricinde şu, şunu seçmeniz gerekiyor. Audio kısmının mesela ben bu ayarları kullanıyorum. İşte daha kalitelisini istiyorsanız bunları seçip buradan arttırabilirsiniz ama unutmayın ki hem dosyanızın boyutunu arttıracaktır, e, hem de, e, render'ın süresini uzatacaktır. Yani ben şu anda mesela on dakikalık bir video çekeceğim atıyorum. Yani bir saat iki saat render bekliyorum. Ayarları arttırırsam hani bu on saate kadar bile çıkabilir yani. O yüzden bunları iyi bir şekilde yapmanız gerekiyor. Şuradan quality'nin best olması önemli. Ee, şunda project settings yapabilirsiniz. Bu default kalıyor. Bu şekilde arkadaşlar ayarlarım. Buradan, e, render diyoruz. İşte masa üstüne gideceği yeri, e, atıyorsunuz gayet kolay bir şekilde. E, ya ben videolar hazırlarken bu şekilde renderliyorum. Yani son olarak da mesela diyelim bir, e, ses ekleme gösterdik, bir de logo ekleyeceksiniz diyelim. Onu nasıl ekleyeceksiniz? Şuradan insert video track diyelim, bir tane en başa gelsin. Tekrar öğrendiğimiz gibi import media diyoruz. Ve buradan, e, kendi logomuzu seçiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Logomuzu seçtik, buraya geldi. Buradan sürükle bırak mantığıyla buraya atıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şuraya bakarsak şu şekilde Ee, bir saniye. Tekrar yapalım. Ee, şu şekilde logomuzu seçiyoruz. Şu şekilde buraya aktarıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi logomuzun e, boyutu bayağı büyük. Yani tüm videoda olmasını istediğimiz için şuradan tutup seçmemiz gerekiyor. Atıyorum şuraya kadar. Bunu nasıl ayarlayacağız peki? Şu şekilde ayarlayacağız. Sağ tıklıyoruz bir kere buna. Ee, Video Event Pan Crop özelliği var. Bunu açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekrana bu şekilde geldi. Şimdi mouse'un e, bir kere tıklayalım. Tekrar mouse'umuzu kaldırıyoruz şöyle. Hani uzaklaştırıyoruz tekeriyle. Bu döndürmeyi sağlıyor. Döndürmek değil. E, şu şekilde seçerseniz şu şekilde seçerseniz küçüldüğünü göreceksiniz. Bu bizim odağımız arkadaşlar. Ve e, görüntüyü nereye götürmek istiyorsanız oraya yapmanız gerekiyor. Mesela şunu şöyle çekelim. Şu şekilde yaparsak arkadaşlar ekranın e, köşesine logomuzu başarılı bir şekilde eklemiş oluruz. Böylece logomuzu videoda İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olarak daha sonrasında yayınlayacağım videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.